Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Çınar boş ver oğlum. <laughs> Ee, bugün arkadaşım Çınar ve kardeşim Eylül yine her zamanki gibimiz. Ee, ekip diyeceğim ben artık bu üçlüye. Ekiple beraber şey oynayacağız arkadaşlar bugün. Ee, Block I Q, yani biraz çakma bir Minecraft. <laughs>
Minecraft.
Minecraft işte. Onlarla beraber katil kim oynuyoruz üçü. Bakalım. Bir kişi masum, bir kişi dedektif, bir kişi katil oluyor değil mi kanka?
Evet.
Acaba kim dedektif ve kim katil? Hadi bakalım arkadaşlar. Benim rolüm şurada yazıyor. Oh, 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 hayır, Çınar peşimde. <laughs>
Aa, gel buraya.
Ha, arkadaşlar burada isimleri söyleyeyim. Sigma Asya kar... <laughs> Ya hayır.
Ortada niye dolaşıyor? <laughs>
Kaçıyordum.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu mister Beast otuz bir Çınar. Ee, Sigma Asya'da kardeşim Eylül. Neden? İsmi ne?
Yay, kazandım.
Oo, katil orada.
Kazandım.
Bir tur daha.
Bilemem.
Arkadaşlar eğer Block I Q videoların devam etmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir beğeni atın.
Ben mouse'suz oldum.
Ee, mister Beast otuz bir nerede?
Dur kanka, ona reklam girdi.
He, reklam girmiş adama.
Beast otuz bir.
İsme bak be. <laughs> mister Beast.
Kendi mister Beast zannediyor çocuk.
Emerci. Arkadaşlar.
Tamam, ben oyundayım. Sizi, sizi bekliyorum.
Tamam, biz oyundayız.
Ha tamam.
Ben çatıdayım.
Abi şimdi şöyle bir C D dolaşayım da nereye saklanabilirim eğer masum olursam.
Ben bütün saklanma yerlerini biliyorum maalesef. Çünkü ben bu oyunu oynuyorum.
What?
Aa, ben bu en alt
Lan C D'den gezerken C D'nin etrafında dolaşırken yere aşağı düştüm.
Hı hı.
<laughs>
ben bu en alt kattaki havuzda çok iyi saklanıyorum.
En azından oyundayken düşmedim. Oyundayken düşünce direkt kaybediyorsun.
Aynen. Ömer. Uuu, havuz çok iyiymiş arkadaşlar.
Ben bu en alt katı çok seviyorum. Ben bu en alt kata bayılıyorum.
Whee!
Yalnız hocam hop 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 ekiple beraber şey
Ne yapıyorsun?
Ben en çok yatağımı
yapıyoruz. Ee, arkadaşlar. Tamam, benim rolüm geldi. Şurada yazıyor. Söyleyeyim söyleyeyim.
Ben herkesten şüpheleniyorum. Şimdi yani
Ben en çok Çınar'dan ee, şüpheleniyorum.
bence sen katilsin böyle dediğine göre.
Bence Çınar abi.
Ben gizli yerimdeyim. Kimse beni burada bulamaz. Bazen de dönmüyor. Mouse'suz olduğum oynuyorum ben burada.
Ya. Evet arkadaşlar, Çınar mouse'suz oynuyor çünkü evdeki mouse kırık. Sıkıntımız bu. Ee, Eyüş'le ben de telefondan oynuyoruz.
Zar zor oynuyorum.
Ben tablet.
Ha doğru, Eyüş tablet, ben kendi telefonumdan.
Ben laptop.
Oğlum bunlar ne lan? Ben bu üstte nasıl çıkacağım? Aşağı düştüm.
Ya sen dedektif zaten ikisinden birisisin.
Ben buradan çıkılıyor.
Ben şu anda bak. Birisi bahçeye çıkabilir mi?
Acaba Eyüş'e mi sıksam?
Birisi Bahçeye çıkabilir mi?
Başladı. Acaba Eyşe mi sı-
Birisi dışarı çıksın. Şu anda beni görmesin.
Arkadaşlar anlamadı herhalde oyunu.
Havaya bak, hava hava.
Az kalsın peki.
<laughs> Oh! Kanka vurma. Vallahi ben değilim.
<laughs> Katil değilsin değil mi?
Vallahi ben değilim. Çatıdayım ben.
Abi ben şimdi on tane Moonstone topladım.
Niye söylüyorsan da.
Ya ne oluyor?
Sıkayım mı?
Ben kimin katil olduğunu biliyorum.
Oğlum sen hayırdır? Bak benim arkadaşlarım var hep.
Vurdum. Yes! Yes!
Yay!
Eğilişmiş katil. Yes! Doğru bildik arkadaşlar.
Üzülmek yok.
Ben hiç beceremiyordum.
Şimdi hangisi?
Öğrenirsin kız. Öyle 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 öğreneceksin.
Sen e,
Keşke çıkmasaydı diye dua falan.
Şimdi ne geldi?
kanka burada
Aa, su parkı burası çok iyi.
Aa, en sevdiğim yer, en sevdiğim yer.
kanka adil olsun diye size gizli yerimi göstereceğim.
Gösterme.
Neden?
Abi en sevdiğim yer burası
Benim de gizli yerlerim var.
Ama benimkini hayatta bulamazsın.
benim.
Oyunu kendi yaptığı bir gizli yer.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar.
Burası benim en sevdiğim yer.
Bu arada arkadaşlar arka planda böyle değişik başkalarının sesi geliyorsa bizim ekibin sesi, bir de Saniye teyze var, onun sesi var. Yani. Yani anladınız. Ben biraz garip bir YouTuber'ım.
Aynen.
En sevdiğim yere geldik.
Ee, hoppa. Hadi bakalım.
Burası benim en sevdiğim yer. Şimdi bir kaydıraktan
Arkadaşlar bu arada çok yakında tatile çıkacağım. O yüzden videoları şimdi çekiyorum. Yani tatildeyken böyle işte başka seri videoları falan getiremem. Sadece önceden çektiklerimi atabileceğim size. Onları söyleyeyim. Abi Çınar'ın gizli yerini çok merak ediyorum. Aa ben eğildim ve kalkamıyorum. Tamam arkadaşlar, yorum şurada yazıyor.
Nasıl?
Ha tamam kalktım. Bakalım.
Var ya sen kesin katilsin burada. Hissediyorum.
Yo.
Beni de izlemiyorsunuz.
İzlemiyoruz.
Tamam ben burada hayatta ben arkama yaslanıyorum.
O zaman katil değilsin gibi bir şey var Çınar'da.
Hayır.
Bence Çınar katil değil. Bence Çınar masum arkadaşlar. Yine yüz katil oldu bence.
Hayır.
Hayır, ben arkadaşlar koydum.
Aytaç topluyor. Ben kanka mesela dedektif olan kişi iki tane silah alırsa ne oluyor?
Oo.
On aytaç toplarsa.
Bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum.
Evet, değişik oluyor.
Kanka, kanka karşına bak. Karşıya. Arkaya git, arkaya git.
Aha, orada birisi var.
Ya benim.
Ben yokum. Ben yokum.
Ya arkadaş topluyor.
E üç burada. Bence beni öldürecek.
Ben dışarı. Aa!
Hayır, silahımı boşa sıktım.
Kim katil? Dur.
E üçü vuramadım. E üçü vuramadım.
Beni takip ediyor.
E üç katil arkadaşlar. Ye. Çınar E üç katil.
Kanka beni koru, beni koru.
Kanka kaç. Dedektif benim. Dedektif benim. Dedektif benim kanka.
Hayır, bunlar benim arkadaşlarım. Ya Yanlışlıkla vuruyorum. Vallahi yanlış.
Abi hangi silah daha iyi? M yirmi altı mı Tar yirmi bir mi?
Bilmiyorum.
Çınar sen hangisi? Mavi olan mıydı sarı? Ah, ah, beyaz şey yok. Yes! Yes!
Yes.
Yes!
Abi sen
Ya of ya.
Ben pro dedektifim kanka. Sen mister Beast'sin, ben de pro dedektifim.
Pro. Bende de para var.
Adamda para var arkadaşlar.
Ben bug'ımı uygularım.
Money.
Ya bak.
Ya en sevmediğim yer geldi. Ben en çok şey, e, yat ve şeyi seviyorum.
Tamam, fena değil.
Abi.
En sevdiğim yer geldi benim.
Ben yat ve aqua parkı seviyorum.
Ee, bence en iyisi yat ya.
Oğlum orada bug şey yapamıyorsunuz.
Aqua park ve yat çok zevkli oluyor.
Bak şimdi. Son on saniye kala kanka havaya uçun. Full havaya uçun.
Tamam.
on saniye kala nerede gözüküyor?
Son. Şurada. Şurada orada bak sayıyor.
Hoppa aşağı düştük.
Son on.
Onda.
Haydi bakalım.
Bak sıçrayacaksınız.
Bakalım.
Uçarak mı kalacağım?
Haydi arkadaşlar şöyle biraz bakalım. Ee, video kapandı mı diye ara sıra kontrol ediyorum. Birkaç tur oynayıp kapatırım Çınar kanka.
Ben
Birkaç tur daha oynayalım.
birkaç oyun oynayalım. Veya tur fark etmez.
Yani birkaç tur oynayarım. Ee, diğer diğer oyunları, diğer çeşitli oyunları başka video başka video çekerim onlara.
Uçun.
Başka video atarım.
Uçun.
Böyle şey olsun diye. Ha, son on saniye kala full uçun dedin.
Aha.
Ana ben hiçbir yerde değilim. Sen neredesin?
Aa ben de çok uçamadım.
Ben de.
Evet arkadaşlar benim yorum yazıyor yine.
Benim de yazıyor.
Arkadaşlar ama benim ekranımı görüyor ya Çınar kanka.
Yo oğlum ben senin ekranını nasıl göreyim?
Yok, izleyiciler benim ekranımı görüyor.
Biz ayrı taraftayız. Ha.
Sen hangisi, hangi zırhlısın?
Sen anladın. Anladın.
Aa, Çınar dedektif arkadaşlar.
Bir şey içimden bir şey gel.
Ben masumum.
Aynen evet anladım. Var ya.
Hocam ben masumum.
Emin misin?
Eminim. Kaçın abi, kaçın kaçın. Lan burayı kim kapattı? Burada çıkış vardı.
Oyun.
Oğlum bazen dönemiyorum da. Aha Eylül burada.
Ne oldu? Aytaşlar.
Ben masumum. Ben masum ne lan?
Masum.
<laughs> Ben masumum.
Eylül?
Ne oldu? Bak aytaşlarım var. Atayım mı bir tane?
Bunda her, Eylül'ün tek manisi Aytaş'ım var he.
Eylül?
Kesin Eylül katil.
Ya vallahi değilim.
Belki olabilir. Oğlum ben şu anda ikinizden de şüpheliyim. Yanıma geleni vururum.
Tamam kardeşim.
Yanıma geleni vururum.
Ay ben senden çok şüpheleniyorum.
Ya ben ben Eylül'den şüpheliyim de sen neredesin?
Kanka yanıma gelme. Arkandayım.
Oha. Eylül sen neredesin?
Söylemem.
Tamam söyleme.
Senin katil olduğunu hissettiğim için söyleyemem.
Bence bu arada Eylül katil arkadaşlar.
Olabilir. Kime sıkayım ben?
Bana Eylül gibi geliyor. Çınar Eylül'e sık.
Ya sense?
Geliyorum, bana sık. Bana sık. Bana sık.
Tamam.
Bana sık.
Yalnız yanlış kişiye sıkarsan ikiniz de ölürsünüz ve ben e, kim kazanırsa işte o kazanır.
Ya da ben
Aa!
Kendimi ifşaladım. Kendimi ifşaladım, olamaz. Aa, kendimi ifşaladım. Kendimi ifşaladım. Yaklaşmayın bak öldürürüm. Arkadaşlar yanlışlıkla kendimi ifşaladım.
Ya ben yanlışlıkla silah sıktım.
Oğlum iki kere düşün.
Hayır.
İkimizde de şu anda silah var.
Benim silahım gitti.
Ne?
Benim silahım gitti.
Kanka sen git bittin yani sen.
Benim de silah almamı çok az aytaş kaldı.
Sen silah alıp ne yapacaksın lan?
Size sıkarım.
İyi de sadece birimizi sen de ölürsün.
Yo.
Oğlum yanlış kişiye vurursan sen de ölürsün.
Oğlum ben katilim.
E tamam da yani.
Lan?
Katil olduğunu söyledim. Ben silah.
Ha?
Zaten açık olmuş değil. Az önce ifşalamıştı zaten. Ha hayır. Hayır. Aa, baba, baba, hemen bu büyük açarsın usta. Ne düşünüyorsun ya?
Lan ben yanlışlıkla
Yaklaşmayın bak vururum.
Ben silah olmak istemiyorum.
Saplarım. Kılıcımı saplarım.
Şey istiyorum.
Nerede dur? Neredesin?
Bak abi ben miymişim katil?
Arkamdan gelirsen var ya.
Hello neighbor bir Kazım usta.
Ben bu sefer silah var, hiç boşu boşuna sıkmayacağım.
Aa, arkadaşlar hayır. Katil olduğum ifşa oldu, yapma.
Ya ağzından kaçırmasam burada Eylül'ü vuracaktım.
Eski yaram oldu.
Durun bir şey.
Derviş bizim ilgili hurdacı falandır.
Dedektif.
Of ya, köyde panolarını dinlemeye alışmışım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla kendimi ifşaladım. Aslında çok iyi yol yapıyordum.
Evet ben az daha Eylül'ü vuracaktım.
Ben kazanırım dedim.
Ama sen nedense <laughs> ifşaladın.
Kendimi ifşaladım işte.
Bende silah var da ben buradan çıkmayı bir türlü beceremedim.
Ben katilim.
Resmen kendimi ifşaladım.
Şuraya girmeseydim.
Ben iki tane silah alacağım galiba.
Of abi Çınar nerede acaba?
Burada yedi tane ateşim var.
Bende sekiz tane ateş var.
Kaçtım, kaçtım, vallahi kaçtım. Arkadaşlar çok heyecanlı.
Neredesin?
Hayır, kim sıktı? Kim sıktı lan?
Eylül.
Ben sıkmadım, ben öldürürüm.
Eyüp nereden sıktı?
Ben burada tırsak kaldım.
Aa süre bitmiş.
Ana süre bitmiş, ondan ölmüş.
Evet oğlum süre var. Süre bitti.
Süre mi vardı?
Oğlum yanda yazıyor ya dedim ya.
Ben bilmiyordum.
Aynen kanka.
Aa yine mi bu seed?
Benim.
Neresi? Aa, çok severim burayı.
Bana nedense hep reklam geliyor.
Artık burası benim en sevdiğim yerlerden biri önüne dönüştü. Çünkü çok saklandıkları var. Bir de ben burayı artık çok
Oğlum bug'a girdi.
Kanka.
sevdim.
Ee, video kaç dakika olunca kapatırım?
Bilmem.
Arkadaşlar size çok uzun videoda yapmak istemiyorum yani.
Burası benim artık
Çok şey olmasın. Ya bir iki el daha oynayıp bırakalım bence.
Tamam.
hayvanat bahçesi. Burası hayvanat bahçesi gibi ben.
Arkadaşlar.
Kanka sen katil miydin?
Evet.
Ha, do ha tam bir önceki oyun pardon.
Ha, ifşaladım ya kendimi.
Tamam tamam. Burada ben burada da gizli yer biliyorum.
Durun uçun.
Benim de gizli yerlerim var.
on iki, on bir, on.
İpucu vereyim benim.
Uçayım mı kanka? on da on saniye var.
Ben uçtum bile.
Filde mi? Fil mi?
Ben çoktan havadayım.
Yok, uçtum şu an. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, rolümü şöyle söyleyeyim. Biraz Çınar katil gibi geldi. Hu dedi ya.
<gasps> Hu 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 hu.
Hu. Hu. Bu sefer hakikaten katil değilim arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Öyle dediyse. Ya ben niye sana hep katil diyorum?
Arkadaşlar burada gerçekten katil değilim. Ya siz gördünüz benim rolümü.
Aynen.
Ben, ben gizli yerime girdim.
Aynen ben de yedim. Ben de yedim.
Ben gizli yerime girdim.
Ben de girdim. Şu anda böyle bekliyorum.
Ya bence katil E üçten de çok şüpheleniyorum ama Çınar da olabilir.
Ben
E üç neden etrafta geziyor?
Aytaş topluyorum.
Sıksam mı acaba? E üçe mi vursam?
Sen dedektif misin?
Evet.
Aytaş topluyorum.
Niye söylüyorsun? Ben katil şaka yapıyorum. Katiliyim.
E E üçe mi vursam?
Ben saklanıyorum.
Saklandığına göre şey de olabilir. Aytaş topluyor bir de ya. Çok şüpheli.
Ben ben
Ya abi ben her türlü aytaş topluyorum. Katil olayım olmayayım her zaman aytaş toplarım ben.
Çok şüpheli. Oğlum bıçağın var. Neden silah almak için uğraşıyorsun?
ifşa.
Eylül. Katil olan için bıçağı var. Neden silah almak için uğraşsın?
Katil değilim.
Yoksa Çınar mı katil?
Kanka.
Ama Çınar'ın saklanması mantıksız.
Var ya beni, kanka beni burada hayatta bulamazsınız.
Aa siyah aldı, siyah aldı, siyah aldı, siyah aldı.
Ya Aytaşları diyorum. Gerizekalı.
Ben ama ben aksiyon
Eylül siyah aldı.
Sen misin katil?
Ben dedektifim. Bende silah var.
kanka ben riske giriyorum.
Neredesin? Saklandı oraya.
Saklandığım yerden aha silah düştü.
Eylül beni öldürdü. Lan Eylül katilmiş. Eylül katilmiş.
Nerede?
Ne? Hayır, keşke sıksaydım, tam sıkıyordum.
Acayip.
Arkadaşlar.
Nerede?
Kanka Eylül beni indirdi.
Senin silahını ben alamıyorum ama.
Çınar, Çınar koş. Bak şu altın gibi bir şey var ya başladığımız yer. Oradayım. Çınar arabanın yanındayım. Çınar koş.
Aldım.
Adam sık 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 kanka sık. Kanka peşinde sık.
Beceriksiz.
Hayır.
Hayır.
Beceriksiz diyor bir de. <laughs>
Ne yapayım?
Hayır ya.
Oyundan çıktım.
Bu sefer becerebildim.
Şimdi arkadaşlar son tura geçiyoruz.
Kanka bir gelsene sen bana bir gelsene.
Evet. Ee, halledersin ya.
<laughs>
İşte tercihti.
Tamam tamam. Tamam oldu.
Ha tamam. Evet arkadaşlar şimdi sırada son turumuz var.
En sevmediğim yer.
Ya bir bana niye hep reklam? Heh.
Benim en sevdiğim yer.
mister Beast otuz bir ve Sigma Asya. İsimlerimiz çok iyi arkadaşlar. Aa bu yine şey seed'i mi? Aa bu seed'de son on saniye kadar uçunca çam ağacının üstüne çıkıyordu değil mi?
Evet. E, zıplıyorsun baştan oraya gitmen gerek.
Hangi çam ağacı oğlum? Ha şu ağaç değil mi?
Bak bu büyük.
Tamam buradayım. Son on saniye kadar uçacağım.
Sonra.
Tamam ben süredeyim zaten çünkü.
Bir.
Benim bu saatçe süredir dedim mi?
Hadi ya eğildim ya of. Ha, tamam. on üç.
On üç.
Önce zıplayıp mı uçacağız?
Zıplayın. Z- uçun.
Uçtuk arkadaşlar.
Uçamadım. Hayır, ben uçuyorum.
Ben ana.
Ay, en tepeye kadar mı uçacağız?
Kanka hayır.
Göklerde
Full uçuyorsun.
Evet.
Çıktım.
düştüm.
Kanka ağacın tepesine bakın.
Oha Çınar ağacın tepesinde hocam ama hile ya bu.
Tamam tamam ineceğim zaten oğlum.
Evet arkadaşlar benim bir oyun geldi.
İneceğim. Benim de aa benimki gözüküyor.
Benimki de. Ben senden biraz şüpheleniyorum çünkü şöyle dedim.
Bak.
Benim rolüm geldi. Katil sesini söyle.
Çınar dedektif mi acaba?
Sence?
Bence Çınar de- Aa Çınar dedektif.
He? Sence yani? Burada en çok galiba Eylül oldu katil.
Aynen üç, üç kere falan oldu. Sen hiç olmadın galiba Çınar.
Oldum oldum.
Kaç kere oldun lan?
Bir kere falan olmuşumdur ya.
Ben de şu ana kadar bir kere oldum.
Aha ben bir kere.
<laughs> Ama var ya öyle.
Belki de bu tur ikinci oldum. Belki de Çınar iki... Gerçi Çınar'ın dedektif olduğu belli. Çınar hep dedektifti resmen. Neredeyse her tur... Ben şurada parkur yapacağım. Burası parkur gibiymiş çünkü.
Ben full dedektif oldum hakikaten.
Neredeyse sen her tur dedektif gibiydin.
Uslu çocuğu. Değil mi?
Evet, uslu bir çocuk.
Uslu çocuk Çınar Pamuk Kilo.
Çınar bizim. Çınar abi abim. Abim abim bana abim.
Eyüp ve birdeyiz. Eyüp kaçacak yeri kalmadı. Kaçacak yeri kalmadı. Kaçacak yeri kalmadı. Aa, kaçacak yeri kalmadı. Eyüp'ün kaçacak yeri yok.
Bırak.
Çınar abi abim.
İnşa. Abi, a, abi ne?
Hayır, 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 hayır. Bir türlü öldüremedim şunu.
<laughs> Abi siz ne, ne yaşıyorsunuz?
Şu an kovalamacadayız.
Abim bana.
Hayır, hayır. Aa, boşa gitti, boşa gitti, boşa gitti, boşa gitti, boşa gitti. Kanka Eyüp katil, yemin ediyorum.
Hocam yemin yok.
Kanka Eyüp beni kovaladı ama.
O beni kovaladı.
Eyüp beni... Hayır, hayır.
Arkadaşlar benim elimde silah vardı. Hatta bir kere verdim ama
Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Saniye teyzeyi.